يا <met chromatinding warfare> لطيفا لم تزل قلت بنا فيما نزل انك لطيف لم تزل بالمتقى دعوتنا يا رب امن خوفنا. Bilgisayarla çalışan bulduğu takdirde insan oğlu tekrar tabiata dönecektir. Tekrar başlangıç yapacak. Tabiattan ayrıldı. Her şeyden tabiattan koptu. Anoğlu evetim düşüncesi olmayan robot haline döndü. Robot gibi hareket ediyorlar halinden halinden kurtulacak, tabiatına dönecek. Onun için söylüyorum, araba meselesi, arabalar çalışmıyor. Neden? Benzin yok. Bu Uyulardan, elektrikle, bilgisayarla çıkan şeyler, petrol. Fidelilere, efendim, yine elektrik bombalarının pompalamasıyla, elektrik kuvvetiyle akıp gelip Rafineliler hepsi elektrik ve kompüterle çalışır. Onlar çalışmadığı takdirde vapurlarla zaten yüklenecek şey yok. Ede bulunan e, benzin istasyonlarında şey pompalamadığı takdirde kovayla mı çekecekler şeyi? ben zina yapmaya dökmek için o hemen çeksinler gelin, bitince ne yapacaklar? O bir yerde duracak. Gerçi siz erkekleri ata binersiniz de e, kadınlar sokağa da çıkamayacak. Süslü elbiseyi kime gösterecek? Süslü elbise kalmayacak. Boya bir bilmem ne kalmayacak. O ne kadar adam. Evet, Sokaklar sen alacaklar. At. Çok memleketlerde, Avrupa'da at çok getiriniz, hazır ediniz. Sonra demeyin bir şekilde haber vermediğinizden ben haber veriyorum. Ondan sonra şehrin içerisinde sivari dolaşacak millet Osmanlı zamanında olduğu gibi. Asıl kelam şimdi geri azgınlığı yapsınlar. Bir sen çıkar. Bütün dünya terbiye olacak. İslam'a karşı olan kim varsa hepsi terbiye olacak. Yarısı cinnet geçirip, delirip, akıllanmadan ölüp gidecek. Yarısı kahrından ölüp bitecektir. Her yüzünde muhlis insan, Allah'a kulluğu düşünen insan, temiz insan kalacak. Dünyaya tapan insan kalır. Dünya açıktır o. Troyla değil, kilometre ile de İsteyen gelsin alsın denecek. Ödemedi. Ödenmişti. bir karış yere bir altı efendi vereyim diyor. Başından arta kalsın. Toprak şimdi altın hesabında satıyor. Toprağı bile. Sonra sıfırlanacak. Dışarı çıkmayacaksınız. Güneş tutulduğu andan itibaren iki rekat namazı vardır. O namazı kılmayana onun şu aları Çernobil'den beter de dokunacaktır. İbdi de küfür alemini vuracaktır oradan. Seyir vakti değil, namaz. Namazla aman ya Rabbi güneşten üzerine bir şey düşmesin. Çünkü arkasından onun patlamalar gelecek. Sözleri, sözleri bu. Patlamalar olacak, patlamalardan dolayı gelecek dalgalar vardır fırtına, büyük fırtına, Dur. denizlerin kabarması, karaların birbirine böyle böyle yaklaşması, çeşit alametler var ileriye doğru. Allah'a söylüyor. Böyle çok şeyler var. Allah'a kaçan bir kurtulur, Allah'tan uzaklaşan bir kurtuluş yoktur. Bu kıyamet yaklaşmış. Allah'ın bildirdiği ne varsa meydana gelecektir. Allah'a sığınır. Ta asime illallah. cenab Allah'ın koruyacağından başka hiçbir kimse korunamaz. Hiçbir mence sığınak insanları barındıramaz. Allah'tan başka. Evet. Bu haber mühimdir Hüseyin Bey. Mühim. Vakti saatiyle şimdi tedarikte bulunun. Kapıda bir kapı bir yere bulunsun. Efendim, sağlam ağaçtan yapacaksınız. Kestane ağacı. Verilmesin Ve içerisine kurt da düşmesin. Ondan sonra hiç korkma. Hiçbir hanım sokağa çıkmaz. Ne için? Tercihleri yok. Modalar duracak, efendim, düz kalmayacak. Herkes, insanların çoğu da o zaman artık dünyanın zineti <laughs> sıfırlanmaya doğru geldiğinden zinet diye bir şey kimsede kalmaz. Takva zinetinden başka. Vasılan insan nuruyla yürüyecektir. Ondan ötede olan insanlar zulmetin içerisinde basıp geçip Para, para, paranın itibarı yok. İster dolar olsun, ister dolar olsun. Ki kağıdın hükmü yok. Hiçbirisi. Altın, gümüş. işi görecek alışverişi herkes altın gümüşle yapacaktır. Ee, o başka insanların hayal edemeyecekleri başka bir dünya meydana gelecektir. Çünkü milyonlar değil, belki milyarla insan telef olur. Şimdi bir milyon ahali var diyor şimdi Cidde'de. Cidde'de su arıtan, deniz suyunu tatlılandıran ünitelerden bir tanesi bozulmuş bir hafta 7 milyon insan az kaldı telef olsun diyor. Herkes zemzem getirip zemzemle itifa etti. zemzemle Bir, bir ünitesi bozulmuş olur. Vurmuş oraya şey. O virüs dedikleri bir acayip bir şey var. Ki kimse kontrol edemez onu. Vurduğu anda hepsini berbat ediyor. Dubai'de altı saat durdu virüs vurmuş onları. zengin paralı efendim ikinci şey tesisi e, devreye soktu altı saat sonra. Altı saat içerisinde yani biraz daha fazla sürse millet sıcaktan ölecek. Çünkü dışarıda 70 derece içeride 50 derece hararet, beton binaların içinde millet bu eğer kondisyon dediği olmasa yaşayamaz. Su akmaz, ışık e yok, asansör yok, eğer kondisyon yok, nasıl yaşar orada? Hepsine tehlike var şimdi. Onun için Mekke Medine'de ne kadar dünya için toplanan adam varsa ki memruz kuleleri koydular oraya, Allah'tan, peygamberden korku utanmayanlar bir bile değişmedi. Şaroltan Hotel'de, Mekke'nin Mekke mükerrenin içerisinde. Bu gider mi? O kadar azdılar. Bre Şaroltan Hotel olur mu Mekke'nin içerisinde? Söylesen hiç olmazsa Halid İbni Velid anıdır. Efendim. Hazreti Osman e, Umar'ıdır. Efendim. Hazreti Ali'nin ben diye böyle isim koysana, şarın tön de. İrfan düşüp patlaya sana. binalardan edecekler, bir kere daha geriye dönmemek şartıyla. Bir iğne de almayacaklar. Çünkü kendi canlarını kurtarma derdine düşecek. Nerede onun içerisindeki çeşit türlüsü olduğu gibi bırakacaklar. Kıkalarından Arabiler gelip bir bakalım evlere diyecekler, bakacaklar. Onlar da diyecekler ki bunlar sahablarına bize hiç yaramaz. nereye götüreceğiz biz. Götürecek olsalar da onlar götür arabaları bilmem neleri vardı. Biz nereye götüreceğiz bunları? Olduğu yerde kalsın değil. Ne gemiler ne yarayacak, ne o evlerine gelip araştırmaya gelenlere, hırsızlığa gelenlere, yağmaya gelenlere de yaramayacaktır. Hepsi oradan kaçacak. Zemzem-i Şerif'ten içip <laughs> üç hurma, beş hurma, yedi hurma, 24 dört saatte razı olan insan orada kalacak ibadet için. Akifil, avam ve namaz ve ibadet için orada bulunanlardan madası hepsi kışlanacak. Medine-i Münevvere'den de orasını dünya toplamak için ticaret merkezi yaptı Vehhabiler Mekke, Medine'yi. Bir tek adam kalma, hepsi kaçacak. Orada yalnız yedi hurmaya razı olan bir e, e, oradaki sudan içip ibadete razı olan kimseler, Peygamber huzurunda kalanlar olacak. Onlara Cenab-ı Hak kalplerine manevi neşe verir de, omurları milletir. Yüze yüze paraları atar. Aman yemek, aman içmek, aman giymek davası derdi yok onlara. Ve i̇şte bunlar geliyor Hacı Ahmet Efendi. Ramazan'ın içinde dikkat et. Onun için ben bakıyorum ortalığın hali değişirse Avrupa'ya gitme yok. Şam tarafına gidildiğinde şey. Biz ayak yer. Daha tepeyi dolaşamayız. İbadete meşgul olan <laughs> kurtulur. Dünya için süpürecek, götürecek ateşi. Onun için 15 milyonluk, İstanbul 150 milyar alacak. Su yok. Su basmaz. Bir olmayınca suyu basamaz. Birinci katlara su belki gider. Ondan öteden binalar hepsi duracak. Şeyhim o beş ay içinde demek ki yiyecek... Beş, ay, beş ayın sonuna doğru evet. E, hepsi kapanır. Bu beş ay içinde yalnız yiyecek e, stoklamak mı lazım yoksa bahçelerde e, patates gibi şeyleri üretmeye vakit var mı veya ihtiyaç var mı? Onun o, nasıl bütün dünyada üstünlük... Yemeyecek, herkese yetişecek, yemeyecek çok var. Ha. Lakin su meselesi mühimdir. Su meselesi. Su meselesi. Herkes su olan yere koşur. Evet, yani şehirlerden çıkmayı tavsiye çıkacak, ediyorsunuz. Çıkacak. Müritlere. Şimdi bunlar... Mürit olsun olmaz. olmasın. Bütün... Kırlar. Misaf, olsun dolu. Yani şimdi o neyin elektrik zannı Tabii elektrik zannı. Zaten başlayacak Allah korusun hemen e, veba hastalıkta, tifo gibi Amin'den şey hasta başlıyor. Ağzından çeşit türlü şey. Koleralar, moleralar. Onun için doktor bu ifade <laughs> o başka mesele. Su en bilinci şeydir. Onun için hücum edecek memleketten çıkmaya Yollar, sokaklar almaz. Arafat'tan dönüşe benzemez. Arafat'a çıkışa benzemez. Efendim, çift yollar, paralı yollar, parasız yollar. Paralı yolları da o gulbeleri de yıkacaklar. Millet geçmek için. O demirleri kıracaklar. beleri yıkacaklar ki Anadolu'ya yönsün. Su deyse. Ellerin etrafı milletle dolacak su içmek için kullanmak için bunlar varken bizim başımızdakiler Kur'an-ı Kerim'i oku okuma diyerekten uğraşıyor. Bunlar var. Önümüzde. Bir, Bir köyden gelen derhal köyüne kaçacak. Ha? Derhal köyüne gidecek. Aşağıdan gelen kimse kalmaz insan bunun içerisinde. Arınamaz çünkü. Gecek oldu meselesi kendi kendisine hallolur. Erci aşağı, Erci yaşlarının eteklerine neler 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 neler, neler olacak. Karabin ya Allah, şerbun altına. benim bir polis alo ben yetişir. O zaman ne el telefonu ne ayak telefonu. Ne telsiz ne telgraf efendim ne radar ne madar herkes kendi şeyini muhafaza etsin o zaman kontrolden çıkınca hepsi patlayacak onların bir ayet okumuşsunuz biz sabah namazında şey diyor ya ki kabule yemencana şeruğun müstafira ya kabule yemencana şeruğun müstafira şerrin ve belanın ve azabın gökyüzünde uçacağı günden korkar onlar. Allah. E, işte ona delaleti gökyüzünden böyle hangi tarafa bu tarafa açılır, açılan bu tarafa düşer, bu tarafa atılan o tarafa düşer. Yani kontrol, Ali Bey profesör daha ziyade biliyor onu bizden. <laughs> e, o, hüsnü tüm bedel. Onu gizliyorlar. Kimin başına düşeceği belli değil. Denizin altında dolu. doğu. Evet. doldurmuşlar. asılı duranlar var. Çok o uydular uydulara bağlı olanlar var. Onlar da düşecek. Onun patlamasından onlara vereceği hararet. Hararet, hararet kavuracak o Bir Soğukluk gelecek. Mevsimler değişecek. Kıtalar değişecek. Ya. Yeah. İklimler değişecek. Yeah. Aslında mehcal insan kuvveti yetişmezse evet, yeah, dünya tamam. biter. Yeah, tamam. Lakin kontrolden çıkınca kontrolü sahip alır. Amen. Kutbul mutasarrif aldı mı durdu? Amen. Hani intikam alınacaklar tamamlandıktan sonra dokundu mu o hemen tamam biter. Yoksa bu teknolojinin kontrolünü geçmişti. Manevi kontrol yapacak Zatın elindedir o. Maneviyata inanan korkmasın. İnanmayanın başına düşsün. Amin. Yasaklayanların başına düşsün. Amin. Eti gelecek. Hazreti Mehdi Aleyhisselam geldiğinde Cenab-ı Hakk'ın kudret kaynakları tek değil ki hesaba gelmez başkasını devreye sokacak. Başkası devreye girdiğinde kimse bu, bu tarafa bakacak hal kalmayacak. Kimse aramayacak bu teknolojiyi. Hiç. E, Elime'yi tevhid çekelim. <laughs> Kaçın tedbirimiz olur ki şahat muhakkak bitecek diye duracaktır. İnanın ki adil yerinde altını Olanacak bir zaman gelecek. Zamanın sahibinin zaten Hicaz bölgesinde olduğunu hala orada. Hala orada var mı? Çünkü emir gelinceye kadar orada. O ilk tekbiri aldığında bütün bu atışlar, ateşli silahların patlamaları duracak ettik. Sarı sahibi olan evliyalar, o başlıkları hangisi patlar, patlamaz biliyor o. E, atom başlıkları var ya, yani o çift mi, çift mi, nedir? Çift mi, mi, işte bu şey, hangisi faaldir? Onu bunlar tayin edemez şimdi. Kontroldan çıkınca bilemez. Ama tutkunlu tasarruf olan zaten elindeki kimseler, Hıdam o hangisi patlayacaksa onu oradan aldım o artık işe yaramaz. Ama salınmış topa benzer. Bir şey yaramaz. Bir Tek birler ateşli silaha durur der bir şey lazım. Bunun dayandığı, güvendiği ateşli silahların hepsi duracak. İptal olacak. Bir de o minlere yüzünden harip sınıfı vardı ümmetin. Muharip sınıfı olanların hepsine kılınç Yer Yeryüzünden değil, birer melaik, birer kılınç takdim edecek. Yer yüzünde devam edecek olan küfrün bakayasını bitirmek için silah yalnız kılınçtır. Teknoloji değil, işte vurmaya istiyorsa o tarafa gözü şey uyandığı vakitte onun kafasını keser. Yani. Vücut ayıp olan sınıftaki müminlere. Tehvemin evet. Allah'a tevfik yetişir. Tevfik